Gülhan'ın Yemekleri kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere çok lezzetli bir anne tarifi sütlaç vereceğim. Ee, ölçü olarak bir su bardağı pirinç, bir litre su ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, pirincimiz bakın çok güzel bir şekilde pişti. Ben yıkamadan döktüm pirincimi, farkındaysanız. Kendi nişastası var çünkü pirincin. Daha çok güzel oluyor, daha çok lezzetli oluyor. Pirincim iyicene kaynadıktan sonra ben şimdi şekeri ekleyeceğim arkadaşlar. Suyu az gelirse, pişmemişse pirinçler yine su dökebilirsiniz. Çünkü pirinçten pirince değişiyor biliyorsunuz. Benimki tam pişti, tam kıvamında. Şimdi şekerimi döküyorum ben. Sıra şekerinde yine iki yüz milim klasik bardaklar. İkincisini kattım. Şekerinizi, şekerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Benim çocuklar tatlı sevdiği için şimdi kendim şekerimi ayarlayacağım. iki bardak oldu arkadaşlar. İsterseniz şekerini çoğaltın. İstiyorsanız da azaltabilirsiniz. Sorun değil yani. Ben üç su bardağı şeker kullandım. Çocuklarım tatlı seviyor, yine söylüyorum. Tatlıyı sevmiyorsanız iki su bardağı yetiyor arkadaşlar. Ve şekerle birazcık kaynaması gerekiyor. Ondan sonra da suyunu döküyor, sütünü döküyoruz pardon. Evet arkadaşlar, şekeriyle beraber ben on beş dakika kadar kaynattım. Farkındaysanız suyunu iyi çekti. Bakın katılaştı. Çok güzel bir, bir şekil aldı. Ve şimdi ben bir litrelik sütümü dökeceğim. Yavaş yavaş sütüyle beraber de kaynadıktan sonra servise hazırlayacağım. Tam bir litre süt arkadaşlar. Süt de kaynadıktan sonra farkındaysanız ben e, şey kullanmadım, e, nişasta. Biraz da bir cimdik de tuz katayım ben şimdi. Böyle bir çay kaşığı da tuzu sakın unutmayın. Çünkü çok tatlı oluyor sütlaç biliyorsunuz. Tuzu dökmeniz gerekiyor, hani gerekiyor. Şimdi biraz kaynasın arkadaşlar ve ben indireceğim. Farkındaysanız bakın tam kıvamlı. Sıvı değil yani. Pirinci de iyi erimiş, iyi kaynamış. Evet arkadaşlar, bakın tam kıvamlı bir sütlaç elde ettik, görüyorsunuz. Nişasta falan yok. Doğal. Çünkü pirincini yıkamadım ben. bir litre süt, bir litre su arkadaşlar. Bakın çok kıvamlı oldu. Ben şimdi servise alıyorum. Ve sütlacımızı kaselere alıyorum.
Arkadaşlar benim verdiğim ölçüler, şöyle biraz tarçın da ekliyorum. Ölçüler böyle altı kase çıktı. Mesela misafir ağırladınız. Ölçüleri çoğaltın. iki litre su, iki litre süt, iki bardak pirinç. Benim böyle altı kase çıktı. Yeterli zaten. Üstüne de tarçın ekliyorum. Çocuklarım çok seviyor tarçınlı. Daha sağlıklı hatta. Ve şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Kanalımda kalmayı unutmayın. Bana beğeni, yorum yazmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerim, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun inşallah.